Merhabalar, bugün Gravzant halkası deneyi yapacağız. Yani genleşme ve büzülme deneyi. Gravzant halkamız geçtiğini görüyoruz. Buradan geçtiğini görüyoruz. Şimdi ateşimizi yakıyoruz. Dikkat ediyoruz. Sonra bilyemizi ısıtıyoruz. Şu an bu genleşiyor bu topumuz. Top buradan az önce geçebiliyordu o eski boyuyla.
Hacmi azdı değil mi daha önce?
Evet, hacmi normaldi, direkt geçebiliyordu. Şimdi bunu genleştirerek, ısıtarak hacmini büyüteceğiz. Yani genleşecek. Biraz bekliyoruz. 1-2 dakika içinde hemen olacağını düşünüyorum. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şu an Gravzant halkası yerine oturdu. Şimdi görüyoruz, soğuk suya batırıyoruz. Gördüğünüz gibi buharları da çıktı.
Burada ne oldu? Büzüşüyor mu?
Burada eski halini alıyor, büzüşüyor yani. Ve bunu soktuğumuzda eskisi gibi giriyor. Şimdi kapağını kapatarak oksijenini alacağız ondan ve bu kadardı deneyimiz. Görüşmek üzere. Başka deneylerde görüşmek üzere.